Ben siyasetin insan haysiyeti, insan şerefi, insan onuru için yapıldığına inananlardanım. Bulunduğum görevi önemsiyorum. Burada herhangi birisinin veya herhangi bir yerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni küçük düşürmeye, herhangi bir milletvekilini rencide etmesine müsaade etmemiz mümkün değil. Gürültü oluyor, bazen anlamamış olabiliyoruz. Konumu ne olursa olsun herkesin bu değer ölçülerine dikkat etmek mecburiyetinde olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir şeye çok üzüldüğümü. Şimdi Atilla Sertel var, takip ettiğim bir politikacı. O buraya laf atınca ona sus diyemiyorum yani. Üzülüyorum arkadaş, yapmayın ya. Benim ben görev yaptığım veya diğer arkadaşlar bir bağırma olmasın, söz isteyin, söz verelim. Hatta en çok bağıran arkadaşımız bana not göndersin, ona da söz vereyim. Bu bizi küçültüyor, dışarıda küçültüyor, küçük düşürüyor. Türkiye'nin temel problemleri var diyoruz. Bir takım sıkıntıları elbette var. İktidar Partisi de Türkiye'nin çok ciddi sıkıntılarının olduğunu biliyor. Dışarıda, içeride sizler de söylüyorsunuz. Ama orada birbirine laf atan, bağıran, çağıran konuma bu meclisin düşmesini de küçük düşürücü olarak görüyorum.